Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Fortnite'dayız. Fortnite'da ikinci bölümdeyiz. Hoş geldiniz. İlk bölümde e, ne yaptığımızı anlatayım. İzleyenler, izlememişsiniz hemen gidip izlersiniz. Kartlara koyayım istiyorsanız videoyu. Koyarım kartlara da. Birinci bölümde ilk önce animasyon göstermiştim. Bize orada dünyayı kurtarıyorduk. Bir şey var, küre var, onu kurtarmaya çalışıyorduk. Tamam işte siz orayı izlemişsinizdir, anlamışsınızdır. Hem de e, tam oynama aşamasında açmıştım. Çünkü e, canınız şey yapmasın, video kısa olsun diye yapmıştım. Sonra onu tekrardan izlettirdim size. Yani tekrar şey yaptırdım. Okey, pompalı var. Bu var. Ben bu oyunu çok iyi oynayamıyorum, ne yalan söyleyeyim. Ama yavaş yavaş oynayarak öğrenir insan değil mi? Aynen. Yani hata yaparsam da kusura bakmayın yani kısaca. Tabanca da çok iyi vuruyor. Hasarı iyi tabancanın yani. Lan domuz, domuzmuş ya ses çıkaran şey. Ne diyorum, ne çıkarıyor ses arkadaş? Sınavlar nasıl geçti diye sormuyorum çünkü onu Roblox'ta sordum. Oğlum bir şey soracak bir şey bulamıyorum ya. Seviyorsunuz mu? Aynen. Benim Roblox oynamamı seviyor musun yoksa oynamayayım mı? Onu söylerseniz ona göre Roblox çekerim, gönderirim. Üçüncü bölümünde gönderirim. Sıkıntı yok.
Yes, YouTube aldık. Roblox daha bir... Ay. <laughs> Roblox diyorum ya. Bu daha iyi vuruyor. İlkel. Göstereyim. Nerede lan? Aa bak şuraya çıkalım. Şu üste çıkalım. Oradan nereye çıkıyorduk ha? Çok kötü oynuyoruz ya. Aynen çok kötü oynuyoruz. Kötü oynuyoruz. Tekrar girelim. <sighs> Ben niye şey içmedim arkadaş ya? Daha oyunu daha yeni öğreniyoruz. Yavaş oynuyor ama iyi oynuyor lan. Ben hızlı oynayanları bayağı bayılıyorum. Bir ara karşıma hızlı oynayan birisi ya, çok hızlı build kuran birisi. Şaşırdım lan, ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne olduğunu şaşırdım ya. Bir baktım üstümden yukarı doğru tak. Ne olduğunu şaşırdım. Ama beşinci sezonda oldu ya. İlk yüklediğim zaman oldu Fortnite'ı. Bu kötü adam değil mi lan? Bununla ne alakası var? Silah ne alaka hem? Oğlum dans yok ya. Dans neyle oluyor? F üç dans mı? Yok. F iki de değil. F bir de değil. F beş mi? F dört ne? Arkadaş bir işe yaramıyor ya. Ya ben dans hareketlerini görmek istiyorum. Yok bende. Dans hareketleri nereden bakacağım? Bir dakika ayarlardan. Hareket, çatışma, yapı, eğitim, ilave oyun seçicileri, tekrarlar. Yok. Dans şeyi yok. Arkadaş dansı bulmaya çalışıyoruz. Bir git ya. Buraya bir ev kuralım. Şöyle. Hop hop hop.
Neredeyim ben, yokum. Ha böyle kendilerini kapatıyorlar. Tak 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 tak. Gel lan buraya. A a a a yapıyorlar. Ha. Ev yapma yarışması yapsak mı ya? Ama bak sen bana takıntılısın galiba. Takıntılı ya. Bir dakika. Kaç dakika olmuş ona bakmam gerekiyor. Daha altı dakika. Yani bir şey yok. altı dakika on altı şu an. Düşünürsek bir katlı binaya mı atlasak, şuraya atlayalım. Kumlu kıyılara atlayalım. Tamam, altı dakika yirmi iki geçe ya da yirmi beş geçe, yirmi üç geçe. Ha tamam, kapatırız boş. Tamam tamam. yirmi üç geçe gibi, yirmi beş geçe. Onlar benden hızlı indiler lan. Burada kesin adam var ha. Buraya atladılar. Oğlum var ya, buraya atlamayın ya. Aa silah annem iyi silahlardan. Okmuş lan. Tamam iyi, Legolas'cıyım ben de. Legolas. Geldi Legolas, geldi Legolas. Bum bum. Geldi Legolas. Legolas'cıyız. Ve bu oku ilk defa atanlar için de göstereyim arkadaşlar. Sağ tık yapıp böyle yapabiliyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sağ tık yapıyorsunuz. Ha, zaten indi oluyor. Kaç. Kaç abi. Bu, bu anlamadan kaç. Çünkü buradaki öyle bunlar benden bile güçlü. O kadar diyorum yani size. Mavi şey görüyorsunuz. Direkt ne yapıyoruz? Uçuyoruz. Bir dakika, üstü kırabilirsem şu an üstü kırmaya çalışıyorum. Legolas. Legolas geldi Legolas. Legolas, Legolas, Legolas. Ya ben burayı niye kırdım ya? Kıracağım ben arabayla gidiyorum. Biniliyor mu? Biniliyor mu lan?
Buna biniliyor mu? Binilmiyor. Mekanik parça üretmek için çantanı aç. Niye? Oho. Radyoyu kapat ya. Arabanın sesini daha çok seviyorum ben. Sıkıyor bak. Sıkma, gelirim oraya. Ağlatırım seni ha. Sıkıntı olmaz, benzinci var karşıda. Ya benzinci var, korkma. Al sana. Aa, nerede lan adam? Nasıl iptal edeceğiz lan bunu?
Ay bombayı attım yere tüküreyim ya.